Sevgili dostlar, hoş geldiniz. Bir arcade videosunda daha birlikteyiz. Ee, şu an arkadaşlarımızla, klanımızla şey oynuyoruz. Direct Strike oynayalım dedik. Hatta Direct Strike Commander oynuyoruz şu anda. Bakalım ne olacak. Ben daha hiç şey yapmadım. Co-op Commander'ları varmış. Deniz, ben ilk defa oynuyorum. Ee, like edin, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür videolardan. Her gün video geliyor şey YouTube'a. Onun dışında bak Twitch nokta T V slash lambda_cd'deyiz. Kalkınız geliniz. Her gün buradayız. Her gün. YouTube'a da her gün şey geliyor. Bak klip aldı. Kim aldı onu? Lan. Günde sadece her takılır. D C geleyim ben de. Gel gel. Gel. Asteras'ta gel. Sesli bire gelebilirsiniz şu anda, takılın. O YouTube videosu için gelmeyin dedim ben. Karışmasın sesler diye. Discord'da katılamıyorum. Sorun ne olabilir? Hiç. Nasıl katılamıyorsun? Protoss Silver hoş geldin. İlk defa mı geliyorsun bu arada? Hoş geldin ilk defa geliyorsan. Şey, e, Jacolas bir şey yapsana. Jacolas burada mı bilmiyorum.
Ali sana da merhaba. <clears throat>
Hi. Sifel hoş geldin. Sağ alttan Commander seç.
Hoş buldum. Hoş
Vaktin kısıtlı. E seçtik şeyden. Lobiden seçtiğim olmuyor mu? Lobiden Kerrigan diye seçtim.
Olmuyor Caner abi.
Kızarsınız diye gelmedik.
Oğlum ben Mengsk seçtim.
Biz sesli ikideyiz, kızarsınız diye gelmedik. Oğlum.
Ali abi söylemeseydin de yayından snipe atmasınlar. Mengsk, Mengsk. Ah, şimdi adam Hanan Horner alır. Mengsk'i doyunca.
E oğlum sen dedin gel, gel geleyim ben sesli diye.
Oğlum
Herkes bana snipe atabiliyor yani. Benim günahım ne? Şimdi ne yapıyoruz? Good luck, have fun. Evet gençlik, nedir taktiğimiz?
God mod ayıp oluyor ama teksi.
Good luck diyor, good luck. Götünden anlamadın. Oğlum Z'ye basıyorum. Ha, Z değil Q. Ee, bir taktik var mı? Kim kimiz bu arada? Bir Terran'ımız var Sifel.
Yani bizim ta-
Bir de Protoss'umuz var Ghost. Yok. Protoss mu Terran mı?
e, Mengsk, Terran, Zerg karışık böyle.
Terra.
Biraz farklı bir ırk.
Okey tamam. Var mı şeyimiz? Bir taktiğimiz şu anda? Ben ground gibi düşünüyorum şu anda kendimi.
Ka- taktik maktik yok ya Caner abi.
Bam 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 giriyoruz.
Sesim geliyor mu?
O ne lan?
<laughs> Ses değiştirince
Ya işte eee, sürekli siz mi yapacaksınız efekt? Ben de yapabiliyorum da.
Allah'ım kar. Zeratul. Bu adam, bu gençler bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bunu, bunu daha çok seviyorum
Chat. Bu arkadaş, bu arkadaş kaç? otuz yedi yaşında. En az. otuz yedi miydi? Kaçtı Zeratul?
Evet evet evet.
Ha.
Doğru doğru.
Bu arkadaş.
Yani normal sesim
Duymak istedim. Normal, normal sesim böyle. Aslında otuz yedi ama.
<laughs>
Complete. We require more minerals.
Şu ne şu? E.
You're trying my patience.
Aa, Kerrigan gelebiliyor buraya, öyle mi?
Not recommended.
E tamam, gelsin bakayım Kerrigan.
Peki biz yani ne yapıyoruz bu Commander'la? Ben onu anlamadım şu anda.
Ee, şimdi Caner abi, Commander'lar yani Commander üniteleri farklı.
We require more minerals.
Mesela bende Tychus var.
Evet. Sen kendin mi mikroluyorsun onu?
Yani işte Kerrigan var, karşımızda Zagara var. İşte her birinin kendine özel bonusları var. Mesela Kerrigan'ın Kerrigan'ın um, ultraları Tarask diye bir şey, çok güçlüler, çok kuvvetliler. İşte her herkesin kendine özgü bonusları var. Bir de bir de Q'ya bastığında orada kulelerini dikebiliyorsun.
Diyeceğim ya.
K- e, kulelerini dikersen savunmamıza yardımcı olursun işte. E, Spine'la spor atabiliyor olman lazım.
Peki fight'a geldiğinde ben mi mikroluyorum bunu?
Yani gerek yok mikrolamanın. Normalde mikrolayabilirsin de kendi mikroluyor yani.
Aa evet, kendisi yapıyormuş. İyi, tamam.
Evet, e, e, şey en önemli şey kendi wave'ini kaçırmamak Caner abi. Kendi karşına gelen adamı yenmen lazım. Yani yenmez, yani yenmeyen şeyler var ama yen, genel olarak hemen hemen her zaman kazanman lazım kendi karşına geleni. Yoksa yani diğer wave'e sarkıyor. Takım arkadaşların onu yenmek zorunda kalıyor ve e, böyle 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 bizim base'i yıkıyorlar.
Anladım. Anladım.
Bu Commander'da özellikle wave kaçırmamak lazım yani.
Okey. Tamam, güzel taktikler bunlar. Ben niye baneling yapamıyorum ya?
E, Kerrigan'da Baneling yok. Yani Kerrigan'ın üniteleri Baneling'e dönüşmüyor.
Ah be abi.
Bak mesela e, Ling'lerine bak, ismi şey değil.
Rip, rap, Raptor Link.
E, Hit Raptor Ling.
Okey, anladım.
Farklı ırklansın. Yani farklı ırk Zerg'lerini oynuyorsun şu an.
Sub menü var. Mastery. Anladım, okey. Bir tane queen alalım. Nerede? Aha benim. Ha bak şimdi ben benim wave sıçtı. Gibi. O zaman ne yapayım? Mesela statik mi koyayım? Malignant Creep de koyabilirim.
Ya aynen şey diyecektim sana. Tier at e, şeyin Kerrigan'ın alan vuran bir yeteneği var. Saldırıların böyle sekiyor. Ling'leri mahvedersin onunla.
Aa, Kerrigan'ın özelliklerini nasıl geliştirebildiğimi bilmiyorum ama Kerrigan'a mı tıklamam lazım direkt?
E, yanlış hatırlamıyorsam da e, şey grid mi oynuyorsun abi? Bakayım bir hemen yayından. Aynen orada upgrade'lerden geliştirebiliyorsun Kerrigan'ın yeteneklerini.
Bunlar da şu anda zaten yapabildiği yetenekler.
E, hayır işçini seç abi, bire bas.
Research'ten al.
Da, aynen oradan research'ten seçebiliyorsun. İşte ha- Raptorlarına falan upgrade, zırh verebiliyorsun diye hatırlıyorum.
Hydralisk, Hydralisk, Tier üç, Requirement Tarask. Ee, şunları bir al.
Aa, hayır. Ah okey, anladım. Anladım anladım. Şu anda tamam, okey. Oluyor. Peki. Ben hiç tabii şeye dikkat etmedim. O, o Arkonlarla ne? Işıklı mışıklı. Hay Arkon.
İşte bu Archon hem storm atabiliyor hem e, feedback atabiliyor.
<laughs> Hadi lan. <laughs> Eee <laughs> bayağı sıçtık yani.
Yani yapamadığı şey yok abi ya.
Evet abi, bir de yani bir de tactical jump yapsa tam olacakmış.
Bunun çöpte E M P'leri yiyince kendine gelir.
Mantıksız değil.
Dur ya, ben hemen iki tane Vega attım. O, o, o stormlar biz atacağız o stormları.
Hadi bakalım. Evet, bizim bizim wave şu anda evet güzel gidiyor. Abo, bak o baneling yapabiliyormuş.
Abi Zagara'da late game ünitesi yok. Yani Roach'ları yok, Hydra'lar yok. Mo yani Hydra'sı var da farklı bir Hydra'sı var.
Aa, o zaman bizim olayımız tier atlamak olacak.
Upgrade alamıyor Hydra'sı falan çok zayıf Zagara'nın. Yani o böyle hep Bane, tek wave'lik üniteler üzerine kurulu.
Hmm. Bu kızlar kimler? Sifel?
Onlar benimki. Şimdi biz bu High Archon'lar bizim oldu abi.
Vega. Oo.
Ben çalıyorum High Archon'ları.
Niye geri gidiyorlar peki onlar?
Ee, çünkü A I bir yöne doğru gitmeye ayarlı hep. Ee, mesela bizim A I da yani ünite A I'ları biraz değişik.
Aa, ilginç.
Adamlar o biraz farklı kodlamış onu.
Ya bunun Ghost'una ihtiyaç keşke bunun skin'i olsa ya.
Proxima'da şey mi? D H kalmış. İlginç. D H da birilerini yiyor değil mi? O zaman bizim avantajımız şu olacak. Tier üçe hızlı çıkıp o Zagara'ya karşı şey olacak.
Yani evet, Torask, Torask gelsen çok kuvvetli olur Zagara'ya karşı.
Aynen, tamamdır. Gotcha. Queen versus Matexia. Hadi Zagara. Queen'ler yapıştırın. Ah be, Arkonlar geldi.
Bak mesela bu sefer target alabildikleri hedef vardı Caner abi. Kendi targetlarına yürüdüler. Rakibe gitmek yerine.
Aa, ilginç.
İşte yönünü ayarlıyor. Target varsa target'a gidiyor. Air ünitelerinde çok görürsün bunu zaten.
Anladım. İlginç. Gayet iyiyiz. Buyurun.
Tarrasque'ın upgrade'lerini unutma Caner abi. Çok güçlü.
Tabi tabi şu anda yapıyorum, şu anda yapıyorum.
Ölünce yeniden dirilme upgrade'i var bildiğin yani. Bayağı güçlü upgrade'leri.
Ne dedin ya? Yuh. Ben normal Chitinous Plating yapıyorum. Ultralisk upgrade'lerini yapıyorum. Burrow Charge Ability. Yuh. Yardır. Aa, Assimilation. Restores on iki life per attack. Plus two for each additional. Oğlum bu baya saçma sapanmış ya.
Yani ve ondan daha güçlü bir tane daha ultra var diyeyim sana. Ya o en güçlüsü değil.
Şu an bir de şey. Oha. E nasıl, onu nasıl yapıyorum?
Apocalypse diye var. O senin Commander'ında yok mesela.
Aa, anladım.
O ş- ş- aynen o Commander'a özgü bir şey.
Şu Ali'nin üniteleri bir geçsin de creep yapayım oraya. Ha. Aa, peki. Burrow Charge. You are the swarm. Bu arada üç üç upgrade'lerimiz de var ha. Has reduced cost. Evet. Brood Mutalisk varmış. Rapid Regeneration, Severing Glaive, Vicious Glaive. Oğlum acayip. Bunlar değişik değişik hareketler. Oğlum o üç üç upgrade ne iş yaptı be? Halil burada mısın bu arada?
Ben buradayım.
Ha tamam. Bizim sesli bir de dolmuş ya, millet dinliyor. <laughs> Oğlum yayından dinlesenize lan.
Ama ben her iki taraftan da dinliyorum.
Olur. O da olur. Aa, Proxman'da da şeyler var. Primal Ultralisk. Bunlar şimdi daha mı güçlü bizimkinden?
Bunlar seninkinden bayağı güçsüz. Çok güçsüz Primal'lar. Yani Vanilya'da yani normal Zerg'ünkilere çok yakın Primal Ultra'lar. Kerrigan'ınki en güçlü olabilir ya. Çok bir de seninki ucuz fiyat olarak. Benim dediğim dokuz yüz yetmiş beş mineral mesela.
Ne dedin lan?
Seninkinden daha güçlü dediğim vardı ya.
Yuh, üç yüz elli mineral bizimkisi.
New follower detected.
Yani yani o mesela çok pahalı.
Ho
Seninkiler hem ucuz hem bayağı kuvvetli. Mesela sen şu an hem kendi wave'ini yeniyorsun hem Void'in wave'ini darlıyorsun. Yani bayağı işimize yarıyorsun yani şu an. Yani bayağı güçlü yapıyorsun bizi anlayacağın.
tatlı tatlı. Eyvallah. Benim upgrade'ler çok işe yaradı. Çok hızlı yaptım ben üç üç upgrade'leri. Teoman hoş geldin bu arada. Selamlar. Seviyor musun StarCraft, oynuyor musun? Biz şu anda arkadaşlarımızla klan içerisinde takılıyoruz. Sen de oynuyorsan gelmek istersen buyur gel sen de. Seviye meviye önemli değil. Her seviyeden arkadaşlarımız var. Şu anda arcade oynuyoruz bu. <laughs> Yani StarCraft'ın bir v bir kompetitif hali değil. Eğer onu oynuyorsan sen de. Eğer yeni başlıyorsan da hoş geldin. Takılınız. Ah. Gel bakayım şöyle. Z. Haydi yavrum. Bir tane daha. Nice.
Bayağı sen Sifel cayır cayır grup kurdu kendine orada. Neler var? Rob Cannonball, Crooked Sam.
Ya Benim benim e, şey Tychus çok pahalı ünite. Her ünitem altı yüz yetmiş beş mineral benim.
Ha? Ama sağlam diyorsun.
Ama çok güçlüler. Bayağı güçlüler.
Eyvallah. Ali senin kompozisyonun ne? Dominion Trooper.
Abi benimki vatan için savaşır, vatan için ölürler.
<laughs> Mengsk aşağı, Mengsk yukarı diyorsun. <laughs>
Aynen öyle. Tam benlik aslında.
Al sana.
Next keşke oynanabilir olsa Ladder'da.
Şey var bir de Caner abi. Mesela bu Commander'larla bir v bir falan atabiliyoruz.
Ha?
Ya bu üniteleri normal bir Light Shade'le falan spamlayabiliyorsun yani.
Şey mi, mod mu o? Aa değişikmiş.
Swarm.
Yardır. Ey yavrum ey. Taraslara bak.
Benim üniteler şey diyor Caner abi. Bazıları ölmeli, diğerleri yaşayabilmesi için.
<laughs> Tam senlikmiş. <laughs> Tam.
Öyle tam benlik.
<laughs> Hey yavrum be. Hey Kerrigan be. Peki şu anda artık ben Kerrigan'a yapabileceğim bir şey kalmadı herhalde değil mi? Ee,
Abi m- şu an Kerrigan eğer bütün upgrade'lerin tier üçe geçtin mi? Göremiyoruz da onu.
tabii canım tier üçte ben iki saattir tier üçteyim.
Aa, çok iyi. O zaman evet, Kerrigan'ın daha bir buff'ı yoktur yani. Bütün upgrade'lerini aldıysan alıyorsun.
Tamam, o zaman ben ince bir ince bir kuvvetlendiriyorum bizim şeyi.
Başka yapacağım bir şey yok. Ha diyorsun.
Nasıl olsa melee, melee upgrade'lerini aldık cayır cayır. Bir de uçuş upgrade'lerini de alayım. Initial damage'ı yüksek oluyor değil mi o zaman? Flyer attack yapınca ilk vurduğu zaman böyle ağır vuruyor.
Evet. Arkadaşlar hazır mısınız? Oyun en saçma sapan ünitesini getiriyorum.
Hadi bakalım getir, neymiş o?
Pride of the Augustus.
Neymiş?
Aynen.
Geldi.
Çok ya inanılmaz saçma. Bu.
Ne abi ünite? Bu ne lan? Pride of Augustgrad.
A- Caner abi iki tane Yamato atabiliyor. Yamato'su alan vuruyor. Am,
<laughs>
yani Yamato'sunu kullan çok kısa. İki charge'a kadar tutabiliyor. Yani bayağı güç yani çok ab- çok absürt. Bayağı absürt.
Allah Allah. Bir de upgrade alayım şuna. Aa bu ne? Move twice as fast and gain artı yüz life. Neler dedin lan? Flyer atakları da arttırır. Oo. Şu anda baya absürt imba oldu benim ordu ya.
Böyle Roach falan takılıyor karşımızdaki yani. Bunlar ne? Primal Guardian. Oo. Sıkıntı var. Guardianlar kuvvetlidir. Of of, nasıl öldürüyorlar Queen'leri öyle.
Anti-air lazım ya Caner abi ona.
Okey. O zaman birazcık. Aa, Corruptor basamıyorum. Aa. Anti-air sizde, sizde var mı anti-air?
Ben basmaya başladım da benimki pahalı.
Ben
Bir de Tempest da geldi.
ben, ben eklerim şimdi ya.
Biz iyicene anti-air'e döneceğiz o zaman.
Ben
Tamam. Okey.
bende şey var ya. Benim e, Vega'lar aslında anti-air görevi yapıyor. Durun hallederim ben size.
Hydralisk bastırtmayın bana şimdi yani. Anlamsız.
Yok yok gerek yok Caner abi. Bende şey var. Bir ünite var. E, havadaki üniteleri yere düşürüyor beş saniyeliğine.
Oo.
İndirdiğimizde öldürürüz.
Aynen öyle. Ben çünkü full yer şey yaptım. Birazcık queen sayımı arttıracağım yalnız ben. Bir transfuse yaparlar. Şöyle broodların arkasına. Parazitler hopluyor zıplıyor falan yani hani. <laughs> For the Emperor. <laughs>
<laughs>
Abo oğlum neler oluyor? Bir de tactical jump var.
Onu da iki kez atıyorsun.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim. A- attack speed'i düşük gibi geldi bana sanki, doğru mu?
Hangisinin?
Senin o imparatorcu.
E, evet biraz doğru söylüyorsun yani. Attack speed'i biraz az. Ama gene de yani çok kırık.
Saniyede on kez vuruyor. sıfır on altı şeyi atak speed'i.
O şeyler geldi ya. Neydi bu? Bunun ismi? Aberration.
Şunların yere inmesini bir iptal edeyim de.
Ben şu taras, taras sayısını birazcık bir arttırayım ya. Bu hoş olmadı.
Purifier getiriyor ya Void.
Purifier ne?
Çok güçlü bir Tempest. Yani altmış beş vuruyor her auto attack'a.
Aa, görüyorum şu anda.
Attack speed çok fazla.
What?
E fena değiliz yine ya. O Tempest'ları kim öldürdü?
Ben.
Şeyler mi? Tychus'lar mı öldürüyor?
Aynen. Yok, ben çalıyorum üç tanesini. üç tanesiyle diğer üçünü öldürüyorum.
Anladım, okey. Güzel taktik. altı saniye var. Bir tane daha şundan ekleyeceğiz. Heh. Sonra şunu yapacağız. Belki biraz daha şey takılabiliriz ama dur bakalım şimdi. Şurayı bir şey yapalım. Ortayı pushlayalım. Uuu. Broodlord'lar da ne güzel iş yaptı be. Abo. <laughs> D H K bayağı şey yaptı yani. Hani.
Kazandık ya Caner abi. Buradan dönmez oyun. Bir de şunu biliyor musun bilmiyorum ama ortayı kontrol eden taraf yüzde yirmi fazla mineral alıyor.
Tabii tabii onu biliyorum, evet, o çizgiden sonra geçen değil mi?
Aynen. Aynen. Yani o, o ortayı kontrol etmek çok kıymetli yani. Biz oyunun başından beri kontrol ediyoruz. Hepimiz üç veya dört gaza attık. Yani ekonomik çok avantajımız çok fazla yani.
Tabii tabii tabii. Ben şu anda kafama göre iki tane daha Tarrasque koydum mesela yani.
Aynen. Ne koyacağımızı umursamama hakkına sahibiz yani biraz. Şimdi kaybediyoruz.
İşte out macro.
Ben böyle değer demez kaybettik deriz.
<laughs> Evet evet.
Ama
<laughs> O robot neymiş oğlum?
o anti-air ya direkt. Havaya çok vuruyor.
We require more minerals.
Haydi aslanlar. Creep spread'im nasıl bu arada? <laughs> Ha, onlarda da creep spread var. O yüzden <laughs> benim creep spread'imin efsaneliği değil o. <laughs> Birleştirmişiz creep spread'leri.
Hayır abi, hepsi senin creep spread'in ya.
Öyle mi? Zagara'da yok mu creep spread?
Rakipte creep yayan kimse yok. Zagara'da creep, creep yayma yok. Abathur'da var bir tek.
Allah Allah.
Aynen. Zaten creep yayabilen tek ırk sensin. Bir tane daha var, o sadece base'inin oraya yayabiliyor.
Tatlıymış.
Çok az yayabiliyor.
Seninki bir de sonsuz mesela buraya da atabilirsin ve şey tümörlerin öldürülemiyor. İmmünler.
Wait, ciddi mi? Ama yo, ben oyunun başından beri şey yapıyorum. Ee, oyunun başından beri creep spread yapıyorum ama geri geliyor creep yani.
Yok yok gelmiyor Caner abi. Sen sağa sola atmaya başladın biraz.
Allah Allah.
Gelmez yani. Senin krip tümörlerin hedef alınamaz.
İlginç.
Yani şuraya direkt rakibin içine bile atabilirsin yani. Hiç hiç sorun olmaz.
Peki yani build ederken de öldürülemiyor mu?
Hayır, hiçbir direkt hedef alınamıyor.
Oha, o bayağı imbaymış lan.
Ama rakibe de hız veriyorsun. Rakip zerglere de hız veriyorsun.
Evet. Biz bu kadar kuvvetliysek bu arkadaşlar nasıl dayanıyor böyle? Şu anda.
Ee, gaz atmıyorlar. Gaz atarlarsa kaybedecekler. Gaz veya tier atarlarsa kaybedecekler.
Aa, anladım.
Yavaş yavaş ekonomik avantaj alacağız, kazanacağız.
Anladım anladım. Okey okey. Normal şey makro mekanikleri burada da işe yarıyor diyorsun yani.
Yani <laughs> çok değil ama biraz ünite, bazı üniteler diğer üniteleri çok şey yapıyor yani. Mesela senin aslında Zagara çok güçsüz yani sana karşı. Çok unlucky oldu Matexia'ya.
Öyle mi? Ha, eyvallah.
Mesela rakipte Hanan Horner olsa Mengsk'in hava ünitelerinin hiçbir işe yaramıyor yani. Bir tane Dominion,
Oo, burada da bayağı Commander counter'ları var. Oğlum siz bayağı direct strike çıktınız yani.
aynen.
<laughs>
E, metası turnuvaları falan var ya. Hani oynadığımdan değil de bakıyorum <laughs> bazen.
Ben biliyorum turnuvaların olduğu. Bayağı profesyonel turnuvaların falan olduğunu biliyorum. Ama bizim tayfadan oynayan olduğunu bilmiyordum bu kadar.
Yiğit abi de çok iyi oynar bu arada.
Caner ben gittim, iyi yayınlar. Görüşürüz babacığım, iyi geceler, tatlı rüyalar. Hoşçakalınız. Teoman sürekli makro makro dediğiniz şey ne? Bildiğin işçi basma. Şu ee, bizim YouTube kanalına git Teoman. Orada yeni başlayanlar için rehber serisi var. Orada genel R T S mekanikleri, real time strateji mekaniklerini anlatıyorum. Bu makro mikro dediğimiz şeyler her R T S'te var. Yani Age of Empires oynuyorsan da, Red Alert oynuyorsan, ne, ne oynuyorsan e, hepsinde var. Öyle olunca şey, o videolara bakabilirsin. Keyboard makrosu değil bahsettiğimiz makro. E şu an bayağı cayır cayır. Üç farklı oyunu aynı anda oynuyorum. Hepsinde farklı manaya geliyor. Tabii eminim yani, aynen öyle. Star Strikers'da turnuvaları var. Da var. Onlara girelim. Team Lambda'nın tam zamanlı oyuncusu olmaya razıyım diye. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. <laughs> Perfo şey ya. Perfo sen de değil mi Infestor kullanıp da şey yapan? Orta sahanın kralı olan.
Bir tık daha şöyle. Oğlum bayağı kasmaya başladı. Şunu da alacağım aslında bir noktada. Ama başka karakterleri de var. Eyvallah eyvallah. Şimdi oynarız bir tane de. Ha, artı üç misal upgrade'leri yapıyorum. Şu ne? Bir tane daha upgrade to tier dört diyor. Tier dört yapınca ne oluyor? Bayağı ortalık birbirine mi giriyor?
Ee, şimdi geliyor o zaten. Ee, Tier dört upgrade'ler artık oyun mesela normal upgrade'ler değil. Mesela saldırı hızı veriyor. Ee, saldırı direkt silahının hasarını arttırıyor.
Aa, anladım.
Enerji üretimini arttırıyor. Kalkanı arttırıyor.
Anladım.
Yani artık oyunu bitirin <laughs> demeye çalışıyor yani.
<laughs> Evet evet yani evet. Semi Allahu limen hamide diye <laughs> anladım iyicene yani.
Yeter, çok uzadı oluyor.
Tier dört, tier beş ebesinin duruma göre switchlemek istiyorum. Hep infest infest olmaz. Eyvallah. Computer Guys hoş geldin bu arada. Selamlar. Oo oğlum nasıl kastı? Abo biz kendi şeyimize bakalım. üç F P S'ye inmeye başladı yine bu.
Kazandık bu arada.
Ne kadar istiyordu bu? iki yüz elli istiyormuş upgrade tier dört. Bizim bayağı Imperial March kafası geliyor yani. Ben abi sürekli creep yayıyorum. Gitmiyor bu creep. Ne? Ay gel, gelmişiz artık şeyin. Adamların base'ine. Yavaş yavaş bitiyor galiba değil mi?
Bu arada Caner abi senin bir yetenek var. Bir birimi seçiyorsun, öldürdüğünde sana yüz mineral veriyor. Bunu keşke oyunun başında söyleseydik sana da.
Mineral veriyor değil mi? Yapıyorum ben. Oyunun başından beri yapıyordum üç dört tane. Böyle arada bir şey yaptıkça, geldikçe gözümün önüne yapıyorum yani. Evet. Tebrik ediyoruz sevgili dostlar. Gayet güzeldi. Ben acayip keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. YouTube'cular like ediniz, subscribe olunuz ki haberiniz olsun bu tür içeriklerden. Her gün video geliyor YouTube'a. Onun dışında Twitch nokta T V slash lambda C D'deyiz. Gelin Discord'umuza gelin. Bakın biz de birlikte takılalım. Herkeslere iyi eğlenceler. Haydi eyvallah. Bye bye.